Geldiği için ikinci bölüm de geldi. Yuppi. Ne geldi acaba? Oha. Aa, erikle üzüm hoşafı. Olamaz. Arkadaşlar bu oyun benim için çok kolay. Bir kere de arkadaşlar kız arkadaşım oynamıştı. Bir kere de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kız arkadaşım oynamıştı, sonra bunlar da öldü, puan alamadı. O yüzden. Çünkü ben ittim onu. O gitti evine, artık gelmedi. Annem niye buraya gönderdi beni? Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Peki seni seviyor.
Belki beni seviyordur ama arkadaşlar sinek üzerime geliyor. Özür dileriz. Kolay benim için. Benim için. Düşecektim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmazsanız burada öleceğim tabii ki de. Oh, arkadaşlar kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Dada üzüm hoşafı. Elimdekini asla bırakmam arkadaşlar. Bırak yazıyor. Ay kafamı vurdum böyle bir. Öyle bir kafama vurdu. Ay yukarıda dede var.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu büyük iksiri sanırım.
Yanımda da arkadaşlar yanımda kardeşim de var bu arada.
Evet ben de varım.
Yesene.
Nasıl yeniyor?
Ay. Oha hızlan.
Daha da küçülüyorsun hadi.
Hızlandım ya. O nasıl bir hızlanma? Oha.
Aa.
Tövbe.
Yine deneyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar yukarıda az önce dede var değil mi kardeşim?
Oy.
Biraz gülmek. Baş. Ye ye bunu ye yiyeyim.
Nasıl yeniyor?
Ver ben bilmiyorum.
Bekle.
Hayır kolay. Bunu alıyorsun. Büyüdün ha.
Aa, dur dur yanlışlıkla oldu.
Kızım.
Oyunu bilmiyorum ben.
Ver
Bekle bekle.
ben biliyorum.
Oyunu ben hiç bilmiyorum o yüzden pardon.
Yüzünle yiyeceksin.
Bekle. Aldım mı? Evet aldım. Yani bekle. Bir tane daha alacağım.
Oha.
Heh. Onu <laughs> bu çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olursunuz. Ay.
Arkadaşlar abone olmuşsunuz bizi öldürecek maalesef.
Evet. Arkadaşlar kardeşim beni öpüyor şu an.
Hadi çabuk git. O acıdım ya.
<laughs> Yarım saat.
Aa.
Arkadaşlar bu kadar yaptım işte ya. Öldüm az önce, arkadaşım da öldü. Bu sefer ben kazandım.
O clock var. O gitti. Diğerleri acaba nasıl gelecek?
Arkadaşlar burası ne diyor bakayım. Okuyayım bir. Al al.
Hayır.
Altın erik odası.
Altında elik odası.
He, eriği çalacağım artık ha. Başım. Arkadaşlar bir kere
Oha arkadaşlar baksanıza kuru kemik.
Hayır, kuru kemikle kuru kafa. Arkadaşlar burada altın eriği çal öyle diyor. Al.
Kaç kaç.
Ben bunu yaparım çok kolay.
Öldür hadi.
Arkadaşlar ölemiyorum.
Öldürmek için arkadaşlar. Hadi öldürmek için bir tokat için like.
Öleceğim arkadaşlar. Yemin ederim var ya öleceğim.
Oyunda ne kadar küçüksün ya.
Uzak yaptığımızda küçük gözüküyor. Oha öldü.
Evet. Bakayım.
Ne ora
Arkadaşlar ilk kez bu oyunu oynadığım için ilk kez oynuyorum. Hele bir yaklaştırsana.
Ama
Ben yaklaştırmayı çok seviyorum. Heh. Acaba bu erikte arkadaşlar altını ilk çal. Bu oyunu ilk kez oynadığım için lütfen yorumlara belirtin.
Bas bas bas.
Bu çok pis kokuyor. Osuruk böceği gibi.
Arkadaşlar osuruk böceği. <laughs>
Alamıyorum.
Ben alırım.
Bekle. Alabileceğim. Çok küçük. Nasıl alınıyor?
Çok küçük. Ver ver ver.
Evet.
Dur ben. Böyle olmazsa tabii ki de alamazsın. Heh, alma tuşu.
Birazcık uzatsana. Yakınlaştırma. Heh, bu kadar. Ver.
Robot arkanda.
<laughs> Oha.
Öldüremedim.
Ama onun altından geçtik arkadaşlar. Niye ölmüyor?
Kikoti.
Arkadaşlar ay koru kafa.
Osur böcek, osur böcek.
Görüşürüz.
Osuruk böceği.
Ver ben yaparım.
Öldüm arkadaşlar.
Herkes birileri min buraya geç min min min.
Arkadaşlar. Mine dur ben. <laughs> Gel kucağıma.
Yarım saat sonra. Arkadaşlar şimdi ölemeyeceğiz.
Öyle öldüreceğiz. Evet.
Arkadaşlar şu an
Fikir aldım.
o azalmış.
Evet ben birazcık buldum.
O öldü. Yuppi. Öldü sonunda. Sonunda Beylan öldü.
Deli niye dönüyor? Oo yatıyor yatıyor.
Hayır, bu dede yatıyor değil mi?
Evet. <gasps> Uyandı. Yaklaştırsana gözükmüyor.
Hayır. Dede uyudu. Ayakta gelin mi? Gelin. Yine mi kardeşim? Özgürlüğe doğru
Özgürlüğe doğru.
Şimdi
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
buraya gittiğimizde.
Arkadaşlar ay pardon.
Arkadaşlar buraya gittiğimizde az sonra videomuzun sonuna geleceğiz değil mi? Bu nasıl bir havuzu ya? İçinde boğuldum resmen. Kıyafetlerimi annem daha yeni yıkadı.
Hı.
Komik vallahi. Ben çok komikim. Osuruk böcekleri. Oha bu çok zor ha. Yemin ederim.
Hı.
Geçemedim. Nasıl? Oha geçtim. Of dur dur dur.
Fikir vermedim.
Bu zor ha. Puan aldığımızda senin elinde kalır.
Ama öyle sevmiyorum ben. Ben maceralı seviyorum arkadaşlar.
Bitti. Arkadaşlar çok kolaydır bu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik. Oo, görmüyor Mira.
Gel.
Görmüyordur. Görmüyor. Görmüyor. Abartma.
Evet. Bekle. Bence böyle bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Gelmedi.